Yok lan yok. Bak bak bak. Serinledik. Günübirlik.
Hava sıcak, e, Diyarbakır'dan buraya geliyoruz serinlemek için. Sivrice güzel bir yer serinlemek açısından. Çoluk çocuğu getirmişiz, gezdiriyoruz. Öyle onlar için de değişiklik oluyor. Ha, bu bunaltıcı havalarda buranın havası bize çok iyi geliyor.
Elazığ merkezden geldim. Hava çok güzel. Sivrice'miz çok güzel. Evet, bu sene sıcak gidiyor ama e, burası gayet serin olduğu için serinliyoruz. Güzel vakit geçiriyoruz burada. Millet Antalya'ya ya da İzmir'e ya da Muğla'ya gitmek yerine burayı tercih edebilir. Yatırım yapılabilir.
Ee, Sivas'tan geldik. Benim e, eşim Elazığ'da. E, tatilde fırsat bilerek buraya geldik. Malum hava sıcak. E, bölge anlamında da zaten Elazığ sıcak bir şehrimiz. Biz de serinlemek anlamında kaçamak olarak buraya geldik. E, etkinliğimizi yapıyoruz. İşte çocukları eğlendiriyoruz. Bu şekilde güzel vakit geçiriyoruz burada.